Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yapılan son açıklamaya göre LGS ve YKS müfredatlarında bir değişiklik olmayacağı söylendi. Ben de inanın yolculuktaydım. Twitter'dan öğrendim açıklamayı. Ya şok oldum. Yani şu anda kenara çektim. Size bu videoyu hazırlıyorum. Yani iki açıdan bakacağız bunlara. Birincisi LGS'ciler, LGS 2021 tayfa açısından bakacağız. Geçen sene 2020 tayfada Mart ayında karantinaya girdiğimizde ikinci dönem konuları alınmamıştı. Sınava konmadı. Çünkü yüz yüze eğitimle görünmeyen derslerin sınava konulmayacağı söylenildi. Tamam, okey, çok güzel oldu. Bence güzel oldu. Çok da büyük sorun olmadı. Evet, biraz yığılma olmuş olabilir ama bu yığılmalar üst üste binmedi yani herkes yine lisesine yerleşti. Dolayısıyla sadece birinciler fazla çıktı. Onları da bir şekilde birinci okullara, en iyi okullara yerleştiriliyor zaten. Belli bir sıralama var. O sıralamanın kriterlerini uyguladığımızda kimsenin sonuçları üst üste binmiyor. Dolayısıyla bu senede aslında aynı şeyi bekliyorduk. Geçen seneyi muadil olarak alacak olursak bu senede konular daraltacak derken bir açıklama geldi. Bundan biliyorsunuz birkaç hafta, ay önce. Bütün müfredattan sorumluyuz. O şok. Yani evet, o zaman 12. 8. sınıflarda problem yoktu. Çünkü yüz yüze eğitim de başlamıştı. Tamam olsun. Biz böyle yüz yüze eğitimle haftada 3 saatte olsa devam ederiz. Zoom'dan katkılarımızı yaparız. Ek Zoom çalışmaları yaparız. Sorularımızı çözeriz. Etütler yaparız. Kurslar vardı hafta sonu. Tamam dedik, sıkıntı yok. Gayet olabilir yani bütün müfredat olsun. Fakat işler sarpa sardı şimdi. Okullar kapandı, her yer kapandı. Tekrar online'a döndük. Ve bir açıklama gereği duydu bakanlık. Ve bu açıklama neticesinde müfredatla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı. Yani şunu söylendi, bu konuyla ilgili çalışmalarımız var ve yakın zamanda müfredatla ilgili açıklamayı da yapacağız dendi. Bekledik, bir hafta geçti, işte 10 gün geçti <clears throat> ve bugün şok. Bütün konulardan sorumluyuz. Yani eğer bir değişiklik yapılmayacaksaydı neden böyle bir açıklama için yani öğrencileri, öğretmenleri umutla bekletiyoruz ki ben onu anlamıyorum yani. Yani bir değişiklik yapılmam zaten aynı sonuca varacaksak aynı sonuç neye? Bütün müfredattan sorumlusunuz. Çat diye bütün müfredattan sorumluyuz. Şu anda bir değişiklik yok denilebilir. Ama sonuçta şu anda müfredat çıkacak. Fakat bunun üzerine bazı haber sitelerinde şöyle duyumlar, daha doğrusu şöyle haberler de okudum.
Bütün müfredattan sorumluyuz. Fakat bununla ilgili ilerleyen süreçlerde tekrar değerlendirme yapacağız. Şimdi bu LGS'ciler için pek bir sıkıntı oluşturmayabilir ama üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler için şu anda AYT'yi çalışmayı bekleyen binlerce öğrenci var ya, milyon diyebiliriz yani. Yüz binlerce öğrenci var. AYT'ye başlasak mı başlamasak mı? Başlasak mı? Şimdi tamam, bütün müfredattan sorumluyuz. Hadi okey. Başlasınlar. Ama o açıklama ya umarım yapılmamıştır, alttaki açıklama, yani tekrar bunu değerlendireceğiz. Bu sefer çocuklara bir kapı daha açık bırakılıyor. Bir kapı daha açılıyor. Yani ya evet, tekrar bir değerlendirme yapılır. AYT 12. sınıf 2. dönem konuları iptal olur. İntegral türev limiti çalışmaya başlamaya gerek yok denilebilir. Ya zaten yüz yüze de zor öğrenilen konular bunlar. Ya online'da ne kadar öğrenilecek? Ya burada ben öğrencilerin lehine bir karar alınabilir diye düşünüyordum. Ya da bu tüm müfredatın açıklamasının bir gerekçesi olmalı. Yani bir anlatılmalı. Neden tüm müfredat? Çünkü şu, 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 şu yüzden. Yani pedagojik gerekçesinden bahsediyorum. Hani online'da görülen dersler sınavda sorulacak gerekçesinden bahsetmiyorum. Pedagojik gerekçeden bahsediyorum. Tüm müfredatı öğretmeliyiz çünkü ya yine öğret ama sorumlu tutmayabiliriz. Yani bu çocukların üzerine bu kadar gelinmez diye düşünüyorum. Özellikle şu anda 2021 TY, AYT, TYT, AYT yani YKS tayfa bitik durumda. Twitter'a yağdırmışlar yani. Öyle böyle değil. Kendi öğrencilerimiz de var. Ağlıyorlar. Yani AYT'ye başlamadılar, beklediler, beklediler. Şu anda bütün AYT konuları nasıl yetişecek? Nasıl? 11. sınıfın ikinci dönemi yok. 12. sınıfın başı biraz var işte. Sonra kapandı tekrar. Bilmiyorum ya. Sıkıntılı bir durum. Umarım yakın zamanda, çok yakın zamanda bu müfredatla ilgili tekrar bir açıklama yapılır. Ve denir ki yani gerçekten biz müfredat konularını sadeleştiriyoruz kardeşim. Öğrencilerimize bizden de bir kıyak olsun. İşte bütün müfredattan sorumluyuz ama bütün müfredattan sorumluyuz. Ne yapacağız? Ek kaynaklar çıkartacağız. İşte EBA TV dersleri çoğaltılacak, sorular çözülecek. Bu işler televizyondan, online'dan sınavda sorulacak düzeyde öğrenilmiyor hocam. Öğrenilmiyor yani 2 artı 2'yi öğretiyoruz ama sorduğumuz soru 2'nin karesi artı 2'nin küpü. Yani o yüzden çok soru çözmemiz lazım. Yüz yüze bütün öğrencilerin bütün kazanımlarını değerlendirmemiz lazım. Biz şimdi kendi okulumuzda kendi öğrencilerimize evet online eğitim yapıyoruz. Ve online sınavlar gönderiyorum onlara. Online denemeler gönderiyorum. Sadece kazanım denemeleri gönderiyorum. Ve bütün sınıftan hangi soruyu kim ne kadar yanlış yapmış, hangi soru kaç kişi tarafından yanlış yapılmış onu alıyorum. Ve o hangi kazanıma denk geliyor onunla ilgili tekrar bir çalışma yapıyorum ben.
Ama bu da yeterli olmuyor. Dolayısıyla biz tekrar bir müfredat açıklaması bekliyoruz gerçekten. Bekliyoruz yani bunun müfredatın daraltılmasını öğrencilerimiz adına istiyoruz. Aziz Allah, ezan okurken Allah da bizi duysun. İnşallah duamız kabul olur. Çünkü öğrenciler şokta gerçekten. Daha da hani bunun üzerine bir şey konuşmaya gerek yok. Ama madem böyle devam edecek, biz bu tabii ki verilen kurala uyacağız, açıklamaya uyacağız. Derslerimizi fazlalaştıracağız, Zoom'dan etütler yapacağız. Çözemediğiniz soruları atacaksınız, onları çözeceğiz. Ya da eksik kaldığınız konuları yorumlara atın. Ben onları tekrar gerekirse size canlı yayın yaparak, canlı canlı sorularınızı alarak bu işin üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Seviliyorsunuz değerli öğrencilerim. Herkese sağlık, mutluluk ve esenlik dileklerimle videoyu kapatayım. Yoluma devam edeyim bu açıklamadan sonra. Peki, hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.